İkinci Dünya Savaşı. yetmiş milyon insanın yaşamını yitirdiği bir mücadele, tüm dünyayı etkileyen koca bir yıkım. Liderlerin hırsları yüzünden yitip giden onlarca hayat. Her yıkımın ardında bıraktığı gözü yaşlı milyonlarca kadın, çocuk ve yaşlılar. Neden savaştığını bile bilmeyen ama birbirlerini öldürmek için eğitilen milyonlarca asker. Tank paletlerinin ardında bıraktığı bir enkaz. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da sömürgeci ve faşist rejimler giderek popülerleşti. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizinin oluşturduğu gergin ortam bütün Avrupa'yı karamsar bir yapıya soktu. Bu sıkıntılı dönemde Almanya'nın başına geçen Hitler, ülkesinin Birinci Dünya Savaşı'nda aldığı yenilgiyi telafi etmek için elinden gelen her şeyi yapmaya hazırdı. Güneyde faşist İtalyanlar ise Benito Mussolini önderliğinde Arnavutluğu istila ettiler. Dünyada tansiyon hızla yükseliyordu. Almanya ve İtalya Mayıs ayında Çelik Paktı'nı imzalayarak müttefik oldular. Almanya'nın yaşadığı ekonomik ve siyasi sıkıntıları bitmeliydi. Hitler saldırgan bir strateji geliştirmesi gerektiğini düşünüyordu. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya'nın Polonya'yı işgal etmesiyle İkinci Dünya Savaşı resmen başlamış oldu. İngiltere ve Fransa bu işgale Almanya'ya savaş ilan ederek karşılık verdi. Alman kuvvetleri bin dokuz yüz kırk baharında Batı Avrupa'yı işgal etti. Almanya'nın cesaret vermesiyle Sovyetler Birliği bin dokuz yüz kırk yılının Haziran ayında Baltık devletlerini işgal etti. Bu sırada müttefikler Almanya ve İsveç arasında olan demir akışını bozmak istiyordu. Hitler demir akışını korumak için Danimarka'yı ve Norveç'i işgal etti. Danimarka saldırı günü teslim oldu. Norveç ise dokuz Haziran'a kadar dayandı. Yaşanan bu olaylardan sonra Hitler gözünü batıya dikmiş ve arkasını sağlama almayı planlıyordu. Almanya, başta Fransa ve aşağı topraklar olmak üzere batıya saldırdı. Lüksemburg on Mayıs'ta işgal edildi. Hollanda on dört Mayıs'ta, Belçika ise yirmi sekiz Mayıs'ta teslim oldu. yirmi iki Haziran'da Fransa, Almanya'nın ülkenin kuzey yarısını ve tüm Atlantik kıyılarını işgal ettiği bir ateşkes imzaladı. Güney Fransa'da başkenti Vichy olan işbirlikçi bir rejim kuruldu. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir'de başlarında Almanya, Avrupalı mihver devletleri ile Sovyetler Birliği'ni istila ederek tarihin en büyük kara cephesi olan Doğu cephesini açtı ve mihveri, özellikle de Alman Wehrmacht'ını bir yıpratma savaşına soktu.
Almanya'nın Sovyetler Birliği seferine Japon İmparatorluğu dahil olmadı. Asya ve Pasifik üzerinde hükmetmeyi amaçlayan Japonya, bin dokuz yüz otuz yediden beri Çin Cumhuriyeti ile savaş içerisindeydi. Aralık bin dokuz yüz kırk birde Japonya, Güneydoğu Asya ve Orta Pasifik'te bulunan Amerikan ve İngiliz topraklarının ve kolonilerinin neredeyse tamamına Pearl Harbor saldırısı gibi eş zamanlı saldırılar düzenledi. A B D'nin ve Birleşik Krallık'ın Japonya'ya savaş ilanından sonra Avrupalı mihver devletleri, müttefikleri ile dayanışma içinde A B D'ye savaş ilan etti. Japonya kısa süre içinde Batı Pasifik'in çoğunu ele geçirdi. bin dokuz yüz kırk ikide Midway Muharebesini kaybetmelerinin ardından ilerlemeleri durduruldu. Daha sonra Almanya ile İtalya, Kuzey Afrika'da müttefik güçlerine ve Stalingrad'da Sovyetler Birliği'ne karşı ağır yenilgilere uğradı. bin dokuz yüz kırk üçte aksilikler, örneğin Doğu cephesindeki bir seri Alman yenilgisi, müttefiklerin Sicilya'yı ve İtalyan anakarasını istilası ve Pasifik'teki müttefik harekatı, mihveri bütün cephelerde stratejik geri çekilmeler yapmaya zorladı. Avrupa'daki savaş, Alman işgali altındaki bölgelerin özgürleştirilmesi, Sovyetler Birliği'nin ve Batılı müttefiklerin Almanya'yı istilası, Berlin Muharebesi, Adolf Hitler'in intiharı ve sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte Almanya'nın koşulsuz teslimiyetiyle sonuçlandı. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte müttefiklerin Potsdam Konferansı'ndan ve Japonya'nın bu şartlara göre teslim olmayı reddetmesinin ardından A B D ilk atom bombalarını altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya ve dokuz Ağustos'ta Nagasaki'ye attı. Japon adalarının potansiyel bir istilası, ek atom bombası saldırıları olasılığı ve dokuz Ağustos'ta Japonya'ya karşı Sovyetlerin savaşa girmesi ve Mançurya'yı istilasıyla karşı karşıya kalan Japonya, on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte teslim olmaya niyetini açıkladı ve Asya'da müttefikler zafer elde etti. Savaşın ardından Almanya ve Japonya işgal edildi ve Alman ve Japon liderlere karşı savaş suçları mahkemeleri açıldı. Çoğunlukla Yunanistan ve Yugoslavya'da işlenmiş belgeli savaş suçlarına rağmen, İtalyan liderler ve generaller diplomatik faaliyetler sayesinde genellikle cezalar ile karşı karşıya kalmadılar.